İlk eklemimiz articulatio sternoclavicularis. Eklem şekline göre sellar, hareket tipine göre sferoid grubu eklemdir. Klavikula ile sternum arasında ligamentum sternoclaviculare anterius var. Arkada da klavikula ile yine sternum arasında ligamentum sternoclaviculare posterius var. Klavikula ile birinci kosta arasında da ligamentum costoclaviculare var. İki, iki klavikula arasında da ligamentum interclaviculare var. Burada gördüğümüz eklem articulatio acromioclavicularis. Ligamenti de ligamentum acromioclaviculare. Buradaki ligamentler burada içinde gördüğümüz, evet, ligamentum coracohumerale. Burada gördüğümüz ligamentum trapezoideum. Buradaki de ligamentum conoideum. Bu ikisini birlikte ligamentum coraca, coracoclaviculare diyoruz. Buradaki ligament ligamentum transversum scapula superius. Buranın altından nervus suprascapularis, üstünden de arter, arter ve ven suprascapularis geçiyor. Arkasında gördüğümüz şu ligamentum transversum scapula inferius. Buradaki eklem humerusla scapula arasındaki eklem articulatio humeri. Bu kasın altındaki ligament ligamentum glenohumerale. Burada gördüğümüz ligamentum transversum humeri. Buradaki bursa bursa subdeltoidea, burada da bursa subacromialis. Bu ikisi birleşmiş burada gördüğümüz şekilde. Burada gördüğümüz bursa bursa subscapularis. Evet, buradaki eklemlerimiz humerusla ulnaris arasında articulatio humero-ulnaris. Humerusla radialis arasında articula, articulatio humeroradialis. Radialis ile ulnaris arasında articulatio radioulnaris. Buradaki ligamentlerimiz ligamentum collaterale ulnaris. Burada ligamentum collaterale radialis. Buradan gelen ligamentum annulare radii. Radius'tan ulna'ya çapraz giden de aşağıdan yukarı doğru chorda obliqua.
El ve bilek eklemlerini anlatacağız. Burada aralarda belli olmuyor ama ligamentum collaterale'ler var çapraz bir şekilde. Bunların her biri ligamentum palmare. Bu eklem articulatio metacarpophalangealis.
Şu arada belli oluyor mu? Bu arada ligamentum metacarpalia transversi profundis. Şu eklemler articulatio interphalangealis, proximalis ve distalis. Burada ligamentum carpometacarpalia palmaria. Burada da ligamentum carpometacarpalia dorsalia var. Ve metakarpallerin arasında ligamentum intermetacarpalisler var. Burada ulnadan bileğe doğru giden ligamentum ulnocarpale palmare var. Burada yine radius'tan bileğe doğru giden ligamentum radio, radiocarpale palmare var. Burada os capitatum'dan başlayıp etrafa ışınsal şekilde yayılan ligamentum carpi radiatum var. Şurada yine lateralde ligamentum collaterale radiale. Burada da ligamentum collaterale ulnare var. Ligamentum radiocarpale dorsale fazla fleksiyonu. Ligamentum radiocarpale palmare'de fazla ekstansiyonu önlüyor. Ligamentum collaterale carpi radiale ulnar abdüksiyonu kısıtlıyor. Ligamentum collaterale carpi ulnare'de radyal abdüksiyonu kısıtlıyor.